Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş ile lastik örgü ikisi bir arada olan bir örnek anlatacağım. Ee, örneğimiz için böyle e, pudra rengine yakın kahve tonlarında yeleklik ip kullandım. üç numarada şişimiz var. Şimdi örneğimizi böyle başladık. Bir parça halinde her zamanki gibi. Bakın böyle lastiğini ördüm. Buradan e, yukarıya doğru da e, örgüsünü yaptım. Sizler tabi bu e, lastiği yaptıktan sonra üzerine dilediğiniz örgüyü yapabilirsiniz. İsterseniz sadece düz, isterseniz örnekte koyabilirsiniz. Şimdi hem lastiğini anlatacağım hem de zaten örgümüz o arada e, sizlere anlatmış olacağız ikisini de. Ara ara göreceksiniz modelimi, bakın bu şekilde. Ee, örneğimizin bir örneği için dört tane ilmeğe ihtiyacımız var. dört, dört, dört. Yapacağınız e, modelin büyüklüğüne göre ilmek sayılarını ayarlarsınız sevgili izleyicilerim. dörder ilmek atarsanız e, örneğinize başlamış olursunuz. Şimdi bakın e, böyle ilmeklerimi attım ben bugün üç tane örnek anlatacağım size. üç örneğimiz için on iki ilmek, birer tane de yanlar için on dört ilmek attık. Şimdi yan ilmekten sonra bakın hemen başlıyorum örneğe. Bir tane ters örüyorum. Bir ilmeği örmeden alıyorum. İkinci e, ilmeğimizi de yine ters örüyorum. Doluyorum. Bu örmeden almış olduğum ilmeği hemen bu iki ilmeğin üzerinden geçirip bırakıyorum. Şimdi tekrar yapacağım bakın. Arada bir tane düz örüyorum. Sonra bir tane ilmeğimi ters, bir tane ilmeğimi örmeden alıyorum. Üçüncü ilmeğimi yine ters örüyorum. Doluyorum. Bu örmeden aldığım ilmeği bu doladığımla diğer örmüş olduğum ilmeğin üzerinden geçirip bırakıyorum. Arada bir tane düz örüyorum. Üçüncü örneğindeyim. Bakın bir tane ters örüyorum. Bir örmeden alıyorum. Üçüncü ilmeğimi yine ters örüyorum. Doluyorum.
Bu örmeden almış olduğum ilmeği iki ilmeğin üzerinden geçirip bırakıyorum. Bir tane düz örüyorum ve yan ilmekle sıramı tamamlıyorum. Şimdi örgümüzün ön yüzüne geldik. Ön yüzünde bir tane ters örüyoruz. Bakın, bir düz, ikinci ilmeği yine örmeden alıyorum. Tekrar bir düz örüyorum. Doluyorum ve üzerinden geçirip bırakıyorum. Yine arada bir tane araşa örüyoruz. Devam ediyorum. Bakın, bir araşa örüyorum. Tekrar bir tane düz, bir örmeden alıyorum. Üçüncü ilmeğimi örüyorum. Doluyorum. Bu örmeden almış olduğum ilmeği üzerinden geçirip bırakıyorum. Yine arada bir tane araşa örüyorum. Üçüncü örneğindeyim. Bir düz, bir örmeden alıyoruz. Tekrar düz örüyorum. Doluyoruz. Örmeden aldığım ilmeği doladığımla beraber olan üzerinden geçirip bırakıyorum. Burada bir tane daha ters örebilirsiniz. Ben bir ilmek eksik başlamışım. Şimdi arka yüze geldik yine. Arka yüzde de aynı şekilde bakın. Önce bir tane ters örmeden alıyoruz. Yine üçüncü ilmeğimi ters örüp doluyorum. Örmeden almış olduğum ilmeği üzerinden geçirip bırakıyorum. Bir tane düz örüyorum. Yine bir ters, bir örmeden, yine bir ters doluyoruz. Örmeden almış olduğumuz ilmeği üzerinden geçiriyorum. Arada bir tane düzüm var. Üçüncü örnekteyim. Bir ters, bir örmeden, ikinci ilmeğimizi ördük, doladık. Örmeden almış olduğumu hemen şu şekilde üzerinden geçiriyorum ve bırakıyorum. Bir tane düz örüyorum. Yan ilmekle tamamlıyorum. Burası arka yüzü. Burası şimdi ön yüzü. Biraz örgümüz belli olmaya başladı. Bakın ön yüzde de bir tane ters örüyoruz. Haroşa, bir düz. Sonra ikinci ilmeği örmeden alıyorum. Üçüncüyü de düz örüyorum. Doluyorum. Örmeden almış olduğum ilmeği üzerinden geçirip bırakıyorum. Arada bir tane haroşam var. Bakın toplam iki, dört, iki, dört ilmek. Şimdi yine devam ediyorum. Bir düz, Bir örmeden alıyoruz. Tekrar düz örüp doluyorum. Örmeden almış olduğum ilmeği üzerinden geçirip bırakıyorum. Arada bir tane araşan var. Üçüncü örnekteyim. Bir düz, bir örmeden üçüncü ilmeği örüp doluyorum. Üzerinden geçirip bırakıyorum. Ve yan ilmekle sıramı tamamlıyorum değerli izleyicilerim. Arka yüzü hemen ben hızlıca bakın ters örmeden siz modelimi böyle yakından izleyin. Hemen örgümüzün o düz olan kısmını da anlatacağım size. Çok zevkli bir örgü değerli izleyicilerim. Dediğim gibi başta da ister örgü olarak ister lastik olarak böyle yelek uçlarında, hırkalarda, bebek takımlarında vesaire her yerde kullanabileceğiniz bir örgü diyorum. Sizler sevdiğiniz yerde kullanırsınız. Ben orta kalınlıkta ip kullanmıştım. Yeleklik. Ama bebe yününden de güzel olur. Daha kalın iplerden de yapabilirsiniz. Yani yapacağınız modele göre zaten iplerin üzerinde yazıyor kaç numara şişle örüleceği. Oradan da bakabilirsiniz. Bakın şimdi ben hemen bir sıra daha böyle geçtim sizlerle hem konuşurken. Şimdi bu düz olan yerini, örgüsünü nasıl yaptım derseniz hemen onu da arka yüzden diyelim ki dilediğimiz kadar uzunlukta ördük. Arka yüze geldiğimiz zaman bakın tamamını üç tane ters, bir düz, üç ters, bir düz olarak arka yüzden başlıyoruz. Lastiğimizi istediğimiz uzunlukta yaptıktan sonra ön yüzde de tam tersi bir ters, üç düz. Ön yüzde de bu şekilde örüyoruz. Bir ters, üç düz. Başta da söylemiştim. Sizler e, lastiği yaptıktan sonra sevdiğiniz örgüyü üzerine yapabilirsiniz. İsterseniz düz, isterseniz benim ördüğüm gibi yapabilirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz e, beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın değerli izleyicilerim. üç ters, bir düz. Ben sıramı böyle tamamlarken siz modelimi yakından izleyin. Sizlerle beraber örmüş olduğum örgüyü de hemen görelim. Sıramı tamamladıktan sonra Yine zevkli ve kolay bir örgü diyorum. Sizler için hep böyle kolay olanı bulmaya çalışıyorum. Umarım beğenir, yaparsınız değerli izleyicilerim. Bakın yeşilden bu bebe yünü, bu da normal yeleklik ip olarak kullandık. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.